Videoya hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda da yine kendi sistemimiz üzerinden sizlere birkaç örneklendirmeye göstereceğim. Fakat yayına başlamadan önce şöyle bir davet linkimizi paylaşalım ki diğer arkadaşlarımız da bizimle beraber yayına gelsinler. Hemen sizlerden birkaç dakika istiyorum şunu ayarlayabilmek için. Tamam. Evet, bakalım sesimize vesaire. Evet. Gayet güzel. Seste hiçbir problem yok. Şimdi Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımızı davet edelim. Daha sonra sizlerle beraber aslında video yapmayı istiyordum ama maalesef vakit bulamıyorum bu sıra video yapmak için. Ondan dolayı dedim bir yayın açayım. En azından daha etkili olur diye. Bakalım sesimize vesaire. Şimdi arkadaşlar, eğer size görüntünün kalitesi düşük geliyorsa lütfen ayarlardan 720p'ye kadar çıkartabilirsiniz görüntüsünü. Çünkü YouTube uygulaması üzerinden açılan yayınlarda görüntü kalitesini bayağı bir düşürüyor. Normalde benim cihazım 4K'ya kadar video çekebiliyor fakat dediğim gibi YouTube bu tarz durumlarda bizlere bu şekilde sıkıntılar yaşatıyor. Ondan dolayı ayarlarınızı yapmayı unutmayın. Sizlerde büyük ihtimal 240p vesaire gelebilir kalitesi. Ondan dolayı değiştirmenizde fayda var. Canlı sohbetten de sorularınız olursa sorabilirsiniz. Sadece bizim sistemle alakalı değil. Genel olarak da coinlerle ilgili olur. Otomatik alım satımla ilgili olur. 3commas Wunderbit botlarla ilgili olur. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi uzun bir süredir çok fazla ilgilenemiyorum sistemle açıkçası. Çünkü herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ondan dolayı da çok fazla açıkçası bakmıyorum. Bir problem olmadığı için. Ama dediğim gibi zaman zaman sizlerle hafta içi ve hafta sonu akşamlar artık video paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü piyasa aşağı yukarı istediğim gibi hareket etmeye başladı. Açıkçası ben durağan piyasadan çok hareketli bir piyasayı daha çok seviyorum. Ondan dolayı benim de işime geliyor. Yani piyasanın bu şekilde hareketli olması. Şimdi sizlerle şöyle bir şey yapalım isterseniz. Hatta bir dakika şunu şöyle alayım. Şöyle bir stopları kaldıralım. Beraber biraz coinleri inceleyelim.
Şu anda stopları kaldırdım. 5 dakikalık coinlere bakıyorum bu arada, bilginiz olsun. 5 dakikalık grafikteyim yani. Bazı coinlerde bir takım problemler olabiliyor. 5 dakikalık grafik öneriyorum ben yine bizim indikatörü kullananlar için. Gayet sorunsuz ve sıkıntısız çalışıyor. Bu şekilde yorumlar alıyorum. Herhangi bir takılmanın söz konusu olduğu durumlar yaşamamış arkadaşlar, kullanan arkadaşlar için konuşuyorum. Dediğim gibi eğer zaten vadeli kullanıyorsanız stoplu da tercih edebilirsiniz. Mesela burada örneğin bakın 5 kademe bekletmiş. Çok önemli bir durum değil ama yine de bekletebiliyor. Bakın burada mesela 9 kademe bekletmiş. 9 kademenin sonunda karını almış. İçeri koymuş olduğunuz paranın toplamı kadar kar alıyorsunuz. Yani 9 kademe, kademesi 10 dolardan olsa 90 doların 0.45'ini almış oluyorsunuz. Spot, yani normal hani 10 dolar olarak aldırdığınızı düşünelim parayı. Ama isterseniz bunu bu şekilde değil de şöyle örnek veriyorum. %2 stop koyarsınız. Örnek veriyorum tamamen. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi %2 stoplu kullandığınız zaman da sizin için artı ve eksisini de tabii ki de ona göre ayarlamanız gerekiyor. Ayarlamanızı yapmadan kullanmayın. Özellikle bu sabah uyandığımda çok fazla mesaj gördüm. İndikatörle ilgili YouTube'a baktım, hani videolar falan mı bir anda çok fazla izlendi falan diye, ama öyle de bir durum da yok. Yani videolarda gayet normal bir şekilde izlenmeye devam ediyor. Zaten bayağıdır video atmıyorum. Onunla ilgili de çok ciddi bir izleyici kitlesi yok ama bugün de birkaç arkadaş satın aldı, kullanmaya başladılar. Yani inşallah başlamışlardır. Bilmiyorum başladılar mı da. Ondan dolayı da dediğim gibi açıkçası birazcık şaşırdım. Yani çoğu coin'de de istediğim gibi sonuçlar vermiş. Kademeli ya da kademesiz olarak sizler de kullanabilirsiniz. Güzel bir tanıtım hazırlayacağım bunlarla ilgili. Ayrıyetten piyasadaki birkaç indikatörle ilgili de videolar çekmeyi düşünüyorum. Boş vakitlerim olursa eğer. Zaten biliyorsunuz kanalı hobi amaçlı yapıyorum ben. Tamam, indikatör vesaire de satıyoruz da hani yani satın alınsa da çok önemli değil. Alınmasa da çok önemli değil. Maksat bu işlerle uğraşan insanlarla beraber olmak zaten. Ondan dolayı dediğim gibi farklı konularda da video inşallah çekmeye devam edeceğim. Ama şu anda genel durumumuz gayet güzel. Şöyle bir görüntü kalitesine de bakayım yayından.
Biraz problemli gibi ya. Benim internetimde mi bir sıkıntı var yoksa sizde de böyle mi acaba? Yani mesela şu anda hiçbir şey anlaşılmıyor. Biraz şöyle geri gideyim. Evet. Abi çok kötü ya. Bu yayını Twitch'ten açmayı deneyeyim arkadaşlar. Twitch linkini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Telegram'dan paylaşıyor olacağım. Telegram'dan da kanalımıza üye değilseniz katılabilirsiniz. Tekrardan bir Twitch'te yayın açmaya çalışayım. Çünkü Twitch'te açmış olduğum yayın muazzam oluyor ama buradan maalesef çok kötü. Batuhan, teşekkürler. Görüntü gerçekten çok kötü. Ben bir Twitch'ten yayın açayım arkadaşlar. Twitch linkini de Telegram kanalından sizlere paylaşayım. O şekilde yapalım. Çünkü dediğim gibi şu anda izlenecek bir görüntü yok maalesef.